Üç. Merhaba sayın izleyenler. Şimdi ikinci yurdun avantajları bir konulu videomuza videomuza bakıyoruz. <laughs> Şimdi bu arkadaş gördüğünüz gibi Demiray'da.
Atma.
Yer bulamıyor tabii ikinci yurt, yani Demiray'da ikinci yurda geliyor böyle top oynuyor. Niye? Çünkü yurt geniş abi. Yer fazla. Alışmamış tabii Demiray'da falan böyle yer mer yok. Peki biz ne yapıyoruz?
Kamera mı? <laughs>
Biz zaten topumuzu oynuyoruz. Şimdi bunu reklam etmeyelim. Şimdi Demir, Demiray'dan farkımız ne? Bir dakika arkadaş. Karıştırma. Demiraylılar geliyor kapının başına. Tamam mı? Yatağa uzanacaklar. Açıyorlar bir kapıyı. Anahtarı tabii cepten çıkarıyorlar. Cep delik. Ne anahtar sürekli orada duruyor. Öbür kapıyı açıyorlar yataklarına uzanana kadar. Tabii o sırada artık uykuya dalma şeyi gidiyor. Bütün uyku uyku kaçıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz anahtarı cepte mepte taşımıyoruz arkadaş. Bizim cebimiz dolu değil. Cebimizi boş tutuyoruz. Kot pantolonlar falan yırtılmıyor anahtar yüzünden. Niye? Bizim böyle avantajlarımız burada. Anahtarı koyuyorsun şuraya iki tıkla. Alıyorsun anahtarı. Açıyorsun kapını. Direkt yatağa. Bitti. İkinci yurdun böyle de avantajı var.